Avrupa'da yetişkinlerin spora katılımı ve eğitimlerinin incelenmesi konulu projemizi 2020 yılında Ulusal Ajans'a sunmuştuk. Projemiz kabul oldu. Salgın nedeniyle hareketlilik eylemimiz biraz gecikti ama çok şükür 27 Eylül 3 Ekim tarihleri arasında diğer ortak kurumlarımızla birlikte Avusturya'nın Viyana şehrine giderek hareketlilik eylemimizi gerçekleştirdik. Oradaki proje ortağımız VGE kurumuyla birlikte Viyana şehrindeki sportif tesisleri gezdik. Yapılan spor çalışmalarını inceledik. Etkinliklerimizi tamamlayarak ülkemize geri döndük. Yılından bu yana Erasmus Days günleri tüm Avrupa çapında düzenlenmekte. Biz de etkinliklerimizin daha manidar olması açısından bu yılki Erasmus Days günlerine denk getirerek gerçekleştirdik. Dün yine yetişkin katılımcılarla birlikte Atatürk Parkı'nda yürüyüş ve egzersiz etkinliğimizi gerçekleştirdik. Bugün ise yine yetişkin arkadaşlarımızla birlikte bisiklet binme etkinliğini gerçekleştirdik. Bundan sonra da yine projemizin tanıtımı açısından, tanıtımı anlamında farklı faaliyetlerimiz devam edecek. Özellikle bir doğa yürüyüşü tertipliyoruz. Orada Allah izin verirse 6 Kasım gibi planlıyoruz.